Selam dostlarım. Evet, premium koleksiyonumuz şu anda eklenmiştir. Porsche'miz eklenmiştir. Burada gördüğünüz gibi Koenigsegg'lerimiz var. Koenigsegg'im var. Buradaki serilerimizden var. Bu seriyi tamamladım. Bu Speed neydi bu? Hot Wheels neydi? Adını unuttum. Speed Şampiyon muydu? He, Race Day serisinden bu arabaları tamamladım. Bakın. Her şeyi tamamladım. Bunlar var işte koleksiyonumda. Şu arabanın kutu açılımı var. Bunda var, bunda var. Hepsinin kutu açılımı var kanalda. Bunun da var. Bunlar da World War serisinden şu ikisi. BMW Fast and Furious serisinden şu alttaki Porsche'de bugün kutusunu açtım ve kanala attım. Arabadan şeyimiz. Üstlerde de arabalarımız var. Böyle benim böyle Hot Wheels koleksiyonum yani. Bunlara bazen fotoğraf çekiyorum, bazen de birazcık bakıyorum, inceliyorum falan. Ama en çok da yakışan araba serimizden olan da şu Porsche oldu bakın. Şu aldım Porsche oldu ve şu aldım hepsi oldu ama ilk aldım. İlk aldım tabii ki de Porsche oldu. Çünkü Porsche çok güzel bir araba. Şunu aldım, bir de şunu aldım. Bütün arabaları seviyorum yani. Şu Audi de bak, yukarıdaki Audi de güzel. Şimdi koleksiyonumuzda değişik olan şeyleri göstereceğim. Bakın dostlarım. Burada benim Matchbox arabalarım var gördüğünüz gibi bakın. Bunların hepsi tamamen Matchbox. Bakın gördüğünüz gibi. Matchbox'lar. Evet. Sadece göstereceğim buraları. Buraları da arabalarımı koydum. Logolu arabalarımı koydum. Burada mojjorette'lerim var. Birazcık da Matchbox'larım var. Matchbox Porsche'm var. Porsche Cayman'ım var. Hepsi var burada yani. Öyle yani. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun dostlarım. Kapamadan önce bir şey daha söyleyeceğim. Koleksiyona araba eklenmeye devam edecek. Araba ekleneceği için de video gelmeye devam edecek. O yüzden de kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Bakın bir tane daha Porsche var. Ne kadar çok koleksiyonum, ne kadar çok Porsche olduğunu siz görün yani. Porsche hastalığım var benim. Bak şurada gördüğünüz mavi Porsche de koydum ben onu. Bu arabalara bazen bakıyorum ve böyle canım sıkıldığı zaman arabalara bakıyorum. Elime alıp inceliyorum. Bazen bakıp inceliyorum. Arabaları inceliyorum. Arabaları bakıyorum böyle. Bazen de ara sıra da elleyip oynayasım geliyor. Çünkü Bir koleksiyon olarak, bir koleksiyoner olarak araba aldım, arabaları oynuyorum, inceliyorum ve şey yapıyorum. Bu da 2017 Ares 6 ile şu aldım. Bunların hepsi kanalımızda kutu açılımı var ama bazıları yok. O yüzden de hepsini çekemedim ama bugün beni mutlu eden şey de şu gördüğünüz yeni kutu açılımı yaptım. Porsche'ydi. Hepsi beni mutlu ediyor ama şu Porsche'nin gerçek hayattakini de almayı tavsiye ediyorum. Gerçek hayattakilerini de alacağım. Burada benim traktörlerim var. Toyota Hilux'u oraya koydum. Çünkü ben tarım yapmayı seviyorum genellikle ve traktör. Arkada da iki tane de ben şey case traktör değildi ya. Neydi? Claas traktörle adını unuttum, bir tane traktörümüz var Farming Simulator'da. Şu New Holland olması lazım. Onun da kutu açılımı var kanalımızda. Hepsinin yani kutu açılımı var kanalımızda. Şu şeyi göstereceğim. Traktörü bakın. Traktörü göstermeyi planlıyorum. Bu da Hot Wheels Pagani Huayra'mız. Bu da şey, biz de onu gösteriyorum arabayı. Ay traktörü. Bu traktör Venice Faragon'muş. Faragon diye bir traktör. Bu da Mojjorette'nin bir traktörü. Almanızı tavsiye ederim. Ben çiftlik traktörleri ve arabaları sevdiğim için bir tane de traktör satın aldım. Çünkü traktör seviyorum. Hoşuma gidiyor. Cebi de kaldıralım. Bu da Claas traktör. Bu da benim Claas traktörüm. Gördüğünüz gibi. İki tekerlekleri de öndeki tekerlekleri oynuyor. Bunun da egzozu önde. Ama oyunda ve gerçek hayatta bu traktörlerin önü böyle olmuyor gerçi. Böyle olmuyor. Oluyordur. Bunları koleksiyonuma iki tane traktör şey yaptım. Ekledim. Çünkü ben traktörleri çok seven birisiyim. Traktörleri seviyorum. Siz de traktörleri seversiniz. Sevin. Bir koleksiyon olarak da kanalıma video atıyorum. Şurada gördüğünüz gri Nissan GT-R'ımız var. Altın sarısı. Spider-Man seviyorum. Lego arabalarım var. Bunlar var işte. Burada da Lego var. Burada aynı zamanda figür de yapıyorum işte. Buzz Işık Yılı'nın filmdeki kedi var. Şu efsane kedi var. Fast and Furious'taki araba patlatılan Nissan Mitsubishi Eclipse var. Onun da premium var.
Lamborghini markasını da çok sevdiği için Lamborghini'lerim var. Maserati'm var. Ferrari'm var. 450 İtalyan var. 2011 model araba. Hepsine bakmaya çalışıyorum. Bu da Audi McLaren 450 McLaren'ım var. Audi R8'im var. Burada benim Kratos figürüm var. Ve burada da Kratos God of War 3'teki, God of War 2'deki Kratos figürüm var. Aynı zamanda koleksiyon Hot Wheels koleksiyonu yapıyorum. Bir de oyunlar oynuyorum. Hem koleksiyonerim hem de oyun oynuyorum ve oyun videoları çekiyorum. En sevdiğim oyun karakteri tabii ki de Kratos. Bir de bir tane oyundaki ana karakter var. Aynı zamanda da oyun koleksiyonu da yapıyorum. Altta Fast Furious film 2'deki arabalarım var. Onları da göstereceğim bir koleksiyoner olarak. Burada da böyle yaptım. Burada komple Hot Wheels var. Yukarıda da komple Hot Wheels'lar var. Burada da işte bir koleksiyon olarak oyun koleksiyonu var işte. Uncharted 4 var. Gran Turismo var. God of War'lar var. God of War 3 var. God of War var. Şu oyunu ben çok sevdiğim için Uncharted 4 var işte. Onları da oynamanızı tavsiye ediyorum bir koleksiyon arkadaşınız olarak. Arabalarım böyle, arabalarım böyle dostlarım. Yukarıda işte Volkswagen'lerim var. Şu renk değiştiren Lamborghini Gallardo var. O da renk değiştiriyor. Bakın yukarıda da var. Yukarıda Legolarım da var. Gördüğünüz gibi. Funko'larım da var gördüğünüz gibi. Bu bir oda vlogu değil, sadece koleksiyon videosu. Evet, gösteriyorum size. Aynı zamanda Transformers figürlerim de var ve Nissan Silvia'yı buraya koydum. Şu Porsche'yi almanızı tavsiye ediyorum. Aldırın, aldırttırın. Hepsini de satın alıp koleksiyonuma ekleyeceğim. Yakında şu alttaki bir tane daha şey bulabilirsiniz. Koleksiyonlar. Bir tane daha 50 raf alabilirim çünkü premiumlarımı arttıracağım. Kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Hadi bay bay caniler.